Bismillahirrahmanirrahim. El-Bab el-Thalith, çi bû? El-Bab el-Thalith. El-Bab el-Thalith turuku istinbat el-ahkam ve kavaiduhu. Ahkamları istinbat etme yolları ve kaideleri. Temhid, yani buna bir hazırlık yapıyor. Ve turukul istinbati ve kavaiduhu, yani kavaidul istinbat. Yani bir hükmü çıkartmanın yolları ve kaideleri tekumu alel ilmi bil kavaidil usuliyye el lugaviyye. Bunlara bağlıdır. Yani luga usulü ve lugavi kaideleri bilmeye bağlıdır. Yani onun üzerine kaimdir. Mefhum? Tekumu alel ilmi bil kavaidil usuliyye el lugaviyye. Yani usulü ve lugavi. Yani usulü lugavi, yani dilsel olarak usulü kaidelere bağlıdır. Yani şimdi yani lügatte mesela o kaidede ne anlaşılıyorsa ona bağlıdır. Ne diyecek zaten. فلا بد من معرفة القواعد اللغوية, öyleyse lugavi kaideleri, yani dille ilgili kaideleri bilmemiz gerekir. El-khase bi tefsiri nusus. Özellikle tabi nasların tefsiriyle ilgili olan lugavi kaideleri bilmek gerekir. Nasların tefsiriyle ilgili lugavi kaideler. Yani mesela lügatte o nasta zikredilen o kaide lügatte anlamı nedir? Ve kad i'tenel usuliyun bi beyani hadil kavaid. Tabi usulcüler bu kaidelerin beyanına önem vermişlerdir. Dedik tekumu alel ilmi bil kavaidi ve alel ilmi mekasıd teşri'il amme. Yani turuku istinbat ve kavaidul istinbat bunun üzerine de kaimdir. El ilm mekasıd teşri'i el amme. O genel yasamanın maksadı, onu bilmek gerekir. Yani ona bağlıdır. Onu bilmemiz lazım. Fela budde eyden ma'rifeti mekasıd şari' el amme min teşri'il ahkam. Mesela şari'in o genel maksatları nedir? Genel amaçları, yani o ahkamları yasalarken, yani onu ortaya koyarken o maksadı neydi? Maksatları neydi? Onları bilmek lazım. Ve alel ilmi bi keyfiyeti raf'i taarruz beynel edilleti ve tercih ba'di an ba'din ve ma'rifeti nasx vel mensuh. Bir de yani turukul istinbat ve kavaiduhu, istinbat yollar ve kaideleri buna bağlıdır. El ilmi keyfiyeti raf'i taarruz beynel edille. Deliller arasındaki çelişki nasıl şey edilir, giderilir.
Evet.
Ve tercih ba'di ala ba'din, delillerin birbirine tercihi nasıl yapılır?
Evet.
Ve marifeti nasx vel mensuh, tabi nasx ve mensuhu bilmek bunlara bağlıdır.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani yoksa öyle ahkamlar ama direkt öyle durup dururken naslardan çıkartılmaz. Yani önce nasın manasını bileceksin. Sonra mesela bu nasın maksadını bileceksin. Sonra varsa aralarında çelişki onu bileceksin, ancak bir neticeye varırsın.
Evet.
Ve ala hâdâ nukassimu hâzel bab ila thelâthe. Buna binaen biz de bu babı, yani bu bölümü üç kısma ayırıyoruz.
Evet.
El evvel fi kavaidil usuliyye, usul kaideleriyle ilgili tabi şey, yani daha fazla lugavi manaları.
Evet.
El-thani fi makasıd teşri'il amme, yani bu genel yasamanın maksatları nedir?
Evet.
Amacı.
Üçüncüsü yani makasıd şeria bu önemlidir. Üçüncü في الناسخ والمنسوخ تعارض tercih. Şimdi nasih mensuh sonradan gelen öncekini bazen nesh etmiştir. Onu bilmek lazım. Bir de taarrud varsa tercih taarrud çelişki, birbiriyle çelişkili görüldüğü şeyler varsa, naslar varsa onlarda tercih nasıl yapılır? Bunları bilmek lazım. El-fasl evvel el-kavaid usuliye el-lugaviyye. Dilsel olan usul kaideleri. Dilsel yani daha fazla dille ilgili olan, lügatle ilgili olan. Hadil kavaid teteallaku bi elfazin nüfus. Tabi bu kaideler daha fazla nasın lafzlarıyla ilgilidir. Vel ihate biha ve o lafzları ihate etme. Vel ihatetu biha testelzimu vukufe ala aksamil lafzi binisbe. Tabi yani bu kaideleri bilmek, onları kuşatmak testelzimul vukufe ala aksamil lafzi binisbetil mana. Lafzın manaya olan nispetini bilmemiz gerekir. Onu gerektirir. Ve ma'rife testelzimul vukufe ala ma'rifeti ma yendu tahta kulli kısım min taksimat. Bir de bu kısımların her birisinin altına giren o kısımları bilmek lazım. Ve lafz indel usulin binisbetil mana yenqesimu ila arba'ati aksam. Tabi usulcülere göre lafız manaya nispeten dört kısma ayrılır. El kısmul evvel bi'tibar vad'a lafzil mana. Bir lafz bir manaya vada edilme ihtimali itibariyle. Ve bihâzâ i'tibar hasun ve amun ve müşterekun. Mesela has olur, am olur, müşterek olur. Vel has yendericu tahtehu el mutlak vel mukayyed vel emr ve nehi. Tabi has olursa tek manaya vada edilen mutlak olabilir, mukayyed olabilir, emr olabilir, nehi olabilir. El kısmı thani bi'tibari istimal lafzı fil ma'nel mevdu'i lehu ev fi gayrihi. Yani ona vada edildiği mana itibariyle lafzın kullanımı ya da mevduların dışında kullanımı.
Evet.
Bu hakikat bu itibarla da hakkı yani eğer ona vada edildiği manaya kullanıldıysa hakikattir.
Evet.
Eğer ona vada edildiği manaya değil başka bir manaya kullanılırsa mecazdır.
Evet.
Ve sarih ki ya da mesela sarihtir ya da kinayedir. Eğer lafzdan anlaşılıyorsa sarihtir. Eğer dolaylı anlaşılıyorsa kinayetir. Bunları söyleyecek zaten. Yani mevdu lehuda değilse hakikat mevdu lehuda ise hakikattir, değilse mecazdır. Eğer açık mana ifade ediyorsa sarihtir. Dolaylı olarak ifade ediyorsa kinayedir. Bu taksimler gelecek. El kısmı thalith bi'tibari delalet lafzi alel mana. Lafzın mana delalet etme itibariyle. Ve bihâzâ itibar zahirun ve nassun ve müfesserun ve muhkem.
Belê.
Zahir lafzlar var, nas lafzlar var, müfessel var, muhkem var, hafi var, mücmel var, müşkül var, müteşabih var. Bunlar hepsi gelecek. Yani mesela diyecek nas nedir diyecek, müfessel nedir diyecek. Bunlar hepsi söyleyecek. El kısmı rabi bi'tibari keyfiyet delalet lafzi alel mana. Lafzın manaya nasıl delalet ettiği. Ve bihâzel i'tibar yenqesimu ila arba'ati aksam. Dalun bi ibareti nas.
Belê.
Nas'ın ibare delalet eden var. Ev bi işaret ya da nas işaret ediyor. Ev bi delalet ya deletiyle delalet ediyor. Ev bi iktidaihi ya onu gerektiriyor.
Gerektiriyor.
Ve senetekellem ala kulli kısmin min hadhihi aksam fi mebhatin ala hide. Tüm bu kısımlardan yani müstakil bir konuda bunlardan konuşacağız. Bir tertip ile söylediğimiz bu sıralamaya göre.
Yeterli.
Bese.
Bes.
Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Şima xwar.
Acele
Acele neke, fasıl bike. Tebeqe şemsiye ve ana. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.